Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte uzunluk ölçü birimlerini işleyeceğiz. Öncelikle uzunluk ölçüsü temel birimimiz metredir arkadaşlar. Metre dediğimiz birimi hepimiz mutlaka evimizde kullanmış ve görmüşüzdür. Metreyi nerelerde kullanıyoruz? Örneğin boyumuzu ölçerken metreyi kullanıyoruz arkadaşlar. Peki metreden daha küçük olan uzunlukları nasıl ölçeceğiz? O zaman desimetreyi, santimetreyi ve milimetreyi kullanacağız. Santimetre ve milimetreyi de aslında oldukça günlük hayatımızda kullanıyoruz. Nerede? Cetvellerimizde. Cetvelle biz bir ölçüm yaparken santimetre ve milimetreyi çok fazla kullanıyoruz arkadaşlar. Demek ki metreden küçük olan uzunluk ölçü birimlerimiz desimetre, santimetre ve milimetredir arkadaşlar. Peki metreden daha büyük uzunlukları ölçerken neler kullanmalıyız? Örneğin şehirler arası yolları ölçerken metreyi kullanmak işimizi oldukça zorlaştıracak. Biz bu yüzden daha uzun, daha büyük uzunluk ölçüleri kullanmamız gerekiyor. Metreden daha büyük olan uzunluk ölçülerimiz dekametre, hektometre ve kilometredir arkadaşlar. Burada özellikle kilometreyi sıklıkla kullanmışızdır günlük hayatımızda. Çünkü şehirler arası yolları, uzunlukları ölçerken kilometreyi kullanıyoruz. Şimdi bu merdiveni mutlaka herkes ezbere bilecek. Merdivenimiz şu şekilde arkadaşlar. Kilometre, hektometre, dekametre, metre, desimetre, santimetre ve milimetre şeklinde. Bunların kısaltılmış hallerini de mutlaka bilelim. Kilometre km, hektometre hm, dekametre dam, metre m, desimetre dm, santimetre cm, milimetre de iki tane m şeklinde arkadaşlar. Burada en çok karıştırılan dekametre ve desimetre oluyor. Çünkü her ikisi de metrenin altında ve üstünde yer alıyor. Şuna dikkat edelim. Metreden küçük olan birimimiz desimetre, dm ile gösterilir. Metreden büyük olan uzunluk ölçümüz dekametre, o da damla gösterilir arkadaşlar. Uzunluk ölçülerini birbirine çevirirken şuna dikkat ediyoruz. Eğer merdivenimizden aşağıya doğru hareket edeceksek burada sayımıza her bir basamak için 0 ekliyoruz ya da her bir basamak inmek için 10 ile çarpıyoruz. Eğer merdivenimizin basamağından yukarıya doğru bir hareket edeceksek arkadaşlar, bu sefer de her bir basamak için bir sıfır siliyoruz. Yani 10'a bölmüş oluyoruz. Bu demek oluyor ki merdivenden aşağı her indiğimiz basamak için sıfırları bırakıyoruz, ekliyoruz. Merdivenden yukarı çıkarken her çıktığımız bir basamak için 0, 1, 0 siliyoruz, 10'a bölüyoruz arkadaşlar. En çok kullanacağımız dönüşümler genellikle kilometreden metreye, metreden santimetreye olanlar.
Yan tarafa bakarsak arkadaşlar burada 1 kilometrenin kaç metre olduğu sorulmuş. 1 kilometrenin kaç metre olduğunu hesaplamak istiyorsak kilometreden metreye iniyoruz. Peki kaç merdiven, kaç basamak iniyoruz? 1, 2, 3. Dolayısıyla 3 sıfır ekliyoruz. 1'in yanına 3 sıfır eklediğimiz zaman 1 kilometre 1000 metre olmuş oluyor. Peki 1 metre kaç santimetre? Öncelikle merdivenimize bakıyoruz. Metreden santimetreye iniyoruz. İndiğimiz için 0 ekliyoruz. 2 basamak indiğimiz için 2 sıfır ekleme yapıyoruz. 1 metrede 100 santimetre olmuş oluyor arkadaşlar. Şimdi bu çevirmelerle ilgili alıştırmalar yapalım. Konuyu iyice pekiştirelim. Alıştırmalarımız şu şekilde arkadaşlar. Öncelikle mutlaka kenara bir yere biz de şöyle koyalım. Çevirmeleri yaparken çünkü mutlaka uzunluk ölçü birimlerine bakalım arkadaşlar. Şimdi 200 metrenin kaç santimetre olduğu sorulmuş. Metreden santimetreye dikkat ederseniz 2 basamak inmemiz gerekiyor. Dolayısıyla 2 sıfır eklememiz gerekiyor. 200'ün yanına 2 sıfır eklediğimiz zaman cevabımız 20.000 santim oluyor. Bir alttaki örneğimiz 15 desimetre kaç metre? Şimdi bakalım arkadaşlar. Desimetreden metreye bir basamak yukarı çıkacağım. Bir sıfır sileceğim. Yani ben bu sayıyı 10'a böleceğim. Peki hocam burada silebileceğim bir sıfır yok. Ne yapmalıyım? Silebileceğim bir sıfır yoksa bir basamak sola kaymalıyım arkadaşlar. O zaman burada bir basamak sola kayıyorum. Cevap 1 tam onda 5 olmuş oluyor. Devam edelim. 3 kilometre kaç? Dekametre. Şimdi kilometreden dekametreye iniyorum. Kaç basamak? 2 basamak. Dolayısıyla 2 sıfır ekliyorum. 3 kilometre 300 dekametre oluyor arkadaşlar. 0 tam onda 7 hektometre kaç? Desimetre. Şimdi bakalım hektometre, desimetre ineceğiz. Peki kaç basamak? Hesaplayalım. 1, 2, 3 basamak. 3 sıfır ekleyeceğiz. Şimdi burada şuna dikkat edeceğiz. Özellikle virgüllü sayılarda arkadaşlar sıfır eklerken öncelikle virgülden kurtarmak için sıfırlarımızı kullanacağız. Daha sonra eğer sıfırımız kalırsa ilave edeceğiz. Şimdi bizim 3 sıfır ekleme hakkımız vardı. Fakat dikkat edersek bunlardan birini sayıyı virgülden kurtarmak için kullandım. Kaldı geriye 2 sıfır hakkım. Şimdi bu kalan 2 sıfırı virgülden kurtardığım sayının yani 7'nin yanına eklediğim zaman cevap 700 olmuş oluyor arkadaşlar. Bir alttaki örneğimize bakalım. 1 tam %3, %23 kilometre kaç metredir diyor. Şimdi yine merdivenimize bakarsak kilometreden metreye 3 basamak iniyorum. 3 sıfır ekleyeceğim. Sayıma bakıyorum. Sayım virgüllü. O zaman öncelikle haklarımı virgülden kurtarmak için kullanıyorum. Şimdi 3 hakkım vardı. 2 kaldı. 1 kaldı. O zaman sayım 1230. Yanına 1 0 123 oldu pardon. 1 0 eklersem 1230 olmuş oldu. Yani kullanacağım sıfırlarımı öncelikle virgülden kurtarmak için kullanıyorum.
Devam edelim. 52 desimetre kaç milimetre? Desimetreden milimetreye dikkat edersek 2 kere ineceğiz. 2 sıfır ekleyeceğiz. Dolayısıyla 52'nin yanına 2 sıfır eklersek cevap 5200 oluyor arkadaşlar. Alttaki örneğimiz 17,5 dekametre kaç metre? Dekametreden metreye bir basamak ineceğim. 1 sıfır hakkım var. Sayıya bakıyorum. O 1 sıfır hakkımı da virgül için kullanmak zorunda kalıyorum. Cevap direkt 175 oluyor. 88 kilometre kaç? Santimetre. Kilometreden santimetreye dönüşümler de çok sık kullanılır arkadaşlar. Kaç sıfır ekleyeceğimizi pratikte bilirsek çok daha iyi olur. Kilometreden santimetreye 5 basamak iniyor.